Hey ikiniz! Bakın bende ne var? Hop, ben kaptım. Ah, merak etme, daha var. Vay canına, bu çok daha büyük. Of ya, keşke bende de küçüğü yerine büyüğü olsaydı. Hey, bir şeyler oluyor. Meydan okumaya kapıldılar. Ah, bize neler oluyor? Kendimi gerçekten tuhaf hissediyorum. Bu ne zaman bitecek? Acaba ne tür bir meydan okuma olacak? Vay canına, şuna bak. Bende devasa bir buzlu kahve var. Ne? İçmeye başlayayım. Oh, bu haksızlık. Buzlu kahveye bayılırım. Bende de bir tane kahve çekirdeği var. Bunu içebileceğimden emin değilim. Hmm, bu gerçekten nefis bir içecek. Tamam, sanırım kahve çekirdeğinin işe yaramasını sağlayabilirim. İlk yapmam gereken onu ezip parçalamak. Güzel, iyi ki kol çalışmışım. Bayağı fazla içeceğim var. Şimdi doğru oranda sıvı ekleyelim. Neredeyse dibine vardım. Bitti. Ve kokusu da çok leziz. Ah, ne güzel bir yudum. Hepsini içtiğime inanamıyorum. Ah, fincanımın dibinde bir şey kalmış. Kahve çekirdeğinin parçaları sanırım. Hey, bazen kahvenin dibinde geleceği görebilirsin. Ah, ben benimkini görebiliyorum. Aa, bu benim düğünüm. Evleniyorum. Hah, şuna bak. Geleceğine biraz katkıda bulunalım. Ah, umarım gelinim güzeldir. Oh, yo, beklediğim bu değildi. Aslında fal bakmak aptalca. Bir dakika. Sen yaptın. Ha, iyiydi. Sıradaki meydan okuma biraz bekletti. Vay canına, dev bir kavanoz Nutella. Bu da ne? Bu çok minik. Bu kavanoz beni çok heyecanlandırdı. Bak, bununla yüz maskesi yapabiliriz. Zekice, hadi başlayalım.
Şu salatalıkları gözlerime yerleştireyim. Pekala, Nutella sürme zamanı. Ama çok leziz görünüyor. Aslında aynen yuttum. Oo, çok iyi ya. Daha fazla lazım. Aman tanrım, çok leziz. Bütün kavanozu yiyebilirim. Azıcık daha farkına varmaz. Oh ya, galiba hepsini yemişim. Kavanozun dibi görünmüş. Ha, niye bu kadar uzun sürüyor? Bu da ne ya? Onu yiyor musun? Bir dakika, hepsini yedin mi? Bu devasa bir kavanozdu. Yüzümde olması gerekiyordu. Şey, benimkini alabilirsin. Oh, seninkini alacağım. Tamam. Ee, bu işi biraz fazla ciddiye almaya başladın. Ah, karnım aç gibi. Vay canına. Sende tam bir hindi var. Ve sende de minik bir kese kağıdı. Ha, bir bakayım bari içinde ne varmış. Ah, chicken nuggets. Bakalım. O paketle gerçekten saçma görünüyorsun. Bu nuggetleri yemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, çok lezizler. Ah, şimdi bakalım hele. Bu hindiyle ne yapsam? Limonları şöyle koyuyorum. Ve biraz da limon kabuğu gerekli. Aynen böyle. Sevimli. Şimdi kapağını kapatayım. Hindi pişerken acele edilmez. Tada! Hindim sanki bikini giymiş gibi görünüyor. Hmm, nefis kokuyor. Aa, ben bütün bir hindi istiyorum. Nuggetlarım da bitti. Ah, işte başlıyorum. Hmm, bu nefis bir hindi. Ellerini bile kullanmayacaksın anladığım kadarıyla. Öf, ben de böyle bir hindi yemek istiyorum. Evet, gözlerin devasa görünüyor. İşte sıradaki meydan okuma. Vay canına. Bende havyar var. Yakından baksam iyi olur. Evet, bu kesinlikle kaliteli bir şey. Çok lezzetli olacak.
Hmm, ve bunu yerken kendimi çok zengin hissediyorum. Aa, benim tabağımda neler olduğunu anlamıyorum. Kağıttan bir kayık sanırım. Bunu nasıl yiyeceğim? Bana sorma, bilmiyorum. Pekala, burada bir balık resmi var. Bu bir ipucu falan mı? Anlamıyorum. Şimdi ne yapıyorsun? Balık tutacağım. Sanırım ipucu buydu. İyi bir görevmiş. Hey! Bu düşündüğümden daha zormuş. Tekrar deneyeceğim. Bu sefer bir şey yakalayacağım. Öf hadi ama bu balık değil. Dalış maskesi ve şnorkelle ne yapabilirim ki? Pekala. Üçüncü uğurlu gelir. Başarabilirsin. Yakala o balığı. Yakala. Bu seferki bayağı direniyor. Balığı yakala. Ay, ben buraya nasıl geldim? Oo. Bir deniz kızı yakaladım. Ay, şuraya bakın, bir köpek balığı. Ah, deniz kızı için gelmiş. Ne? Köpek balığının karada ne işi var? Demin orada olan tuhaf bir şeydi. Ee, hala yiyeceğim bir şey yok. Balık avlamaya devam. Hadi balık, hadi, hadi, hadi. Hey, şuna bak, bu bir deniz ürünleri menüsü. Belki de buradan bir şey ısmarlayabilirim. Şu balığı alacağım. Bak, işe yaradı. Nihayet balığım oldu. Pişmiş filan da. Büyük de bir balık. Onu öyle olduğu gibi mi yiyeceksin? Hepsini birden yediğine inanamıyorum. Aa, çok da güzeldi. Biraz iğrenç gibi. Bütün bir balığı yutabilir miydin? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.